Merhaba arkadaşlar, BİM'de bu salı neler var? Gelin birlikte tek tek hatırlayalım. Evet, ilk ürün Kenton'dan vanilyalı cupcake karışımı 4.95 350 gram. Kenton fındık krokan karamelize fındık 6.95. Pakmaya'dan şeker hamuru 200 gram 5.95. Bu şeker hamuru nerelerde kullanılıyor arkadaşlar? Ne tarz pastalarda? Pakmaya pastacı kreması 2.95. Ağırlıklı olarak pasta ve temel mutfak ürünleri. Pakmaya süsleme şekerleri 1.95 4 tane 10 gramlık. Pakmaya'dan kuru meyve şekerlemesi 75 gram 4.95. Kenton meyve küpleri farklı meyvelere ait 5.95. Kenton kadayıflı muhallebi ki gerçekten çok severim 4.95. Kenton Revani 500 gramlık 4.95. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kenton Manolya tatlısı 4.95. Böyle hatırlatma amaçlı kısa kısa geçiyorum arkadaşlar. Kek karışımı 5.95. Rama krema margarin gibi 250 gram 7.50. Sana margarin hamur işi 4.25. Dardanel ürünleri var. Zeytinyağlı ıspanak 5.95. Normalde ton balığıyla tanırız biz Dardanel'i. Bu ürünlerini ilk kez görüyoruz. Taze fasulye var mesela 5.95'e. Daha sonra Dardanel'den zeytinyağlı türlü. Bunlar hep 200 gram 5.95. 8.95'e etli nohut var 200 gram. Yine Dardanel markasından. Etli kuru fasulye de isteyenlere 8.95. Bunlar böyle hazır yemek gibi herhalde. Pastırmalı kuru fasulye 7.95. Dardanel kuru patlıcan dolma 200 gram 7.95. Sebzeli tavuk sote bile var 200 gram, o da 7.95. Sırım natürel sızma zeytinyağı yarım litre 18.90. Ala Çiftçi tam tane bulgur kilosu 4.95 arkadaşlar. Ala Çiftçi markasından şehriyeli bulgur kilosu 4.95. Ala Çiftçi markasından esmer köftelik bulgur 1 kilosu 4.95. Kapadokya kızıl buğday dinkel unu 9.95. Bu unları tadını merak ediyorum yani pasta börekler nasıl oluyor? Siyez unu mesela kilosu 9.95. Kapadokya markasından kavılca unu var mesela, bu da ilginç, 9.95. Ama en çok şu mor buğday unu merak ediyorum. Mor un 9.95. Efor sirke 500 ml farklı çeşitleri var 4.95'e. Serel Tepsi Helva sade ve kakaolu çeşitleri 14.90. Tada Arnavut ciğeri 200 gram 6.95.
Yurt Bombay fasulye pilaki 4.95 400 gramlık. Vegbones enfes ilikli dana kemik suyu ve tavuk suyu 5.95 her bir kavanoz. Tada marka sandviç kaşar salam ya da bol peynirli 2.95. Club Witch sandviç, bu da 2.95, farklı markalı çeşitleri var. MZ Ege Rus salatası 2.50. Filiz yumurtalı uzun erişte 2.95. Klasik makarnadan sıkılanlar için bunlar güzel. Filiz yumurtalı bukle makarna 2.95. Gerçi bazıları yumurta kokusunu sevmiyor çok. Filiz sebzeli burgu makarna 2.95. Dardanel sade bulgur pilavı da var. 200 gram 4.95. Bu salı BİM aktüel ürünlerine Dardanel ve pasta ürünleri damga vurmuş. Vişne kompostosu 4.95. Kenton vanilyalı kurabiye karışımı 4.95. Pakmaya pasta jeli 175 gramlık, bu da 4.95. Kenton donat karışımı 355 gramlık 4.95. Kenton Fit glutensiz zencefilli cookie 5.95. Çölyak hastaları için glutensiz ürünlere ağırlık verilmesini istiyoruz. Parex Natura pişirme kağıdı 4.50. Multipack desenli muffin kek kapsülü 24'lü 8.95. Horizon Candles doğum günü pasta mumu 20 tanesi 3.50. Okap muffin kek kalıbı 20 tane arkadaşlar 6.95. Daphne sütlü bitter kuvertür çikolata 6.95. Daphne sütlü bitter ya da beyaz pul çikolata yaş pastalarda güzel olur 4.50. Daphne çift renkli damla çikolata, bu da kurabiyeler için 4.95. Marini kakaolu kedi dili, bunu çok merak ediyorum tadını 6.95. Ve arkadaşlar son ürün vanilyalı pandispanya 4.95.